Ahmet. Ne yaptın az önce?
Çiçek topladım.
Bayağı toplamışsın Ahmet.
Evet, çok topladım.
Kime vereceksin bunu?
Anneme.
Öyle mi? Ne diyeceksin verirken?
Anne, seni çok seviyorum. Seni o kadar çok seviyorum ki o yüzden bunları verdim diyeceğim.
Öyle mi?
Evet, öyle diyeceğim.
Şu an biz neredeyiz?
Giresun'da.
Giresun'un neresi burası?
Köy.
Evet. Ne ötüyor?
Efendim?
Şu an ne ötüyor?
Efendim?
Ne ötüyor şu anda?
Kuş. Çekirge. Çekirge sesi mi?
Evet.
Nerede çekirge?
Bilmem. Göremiyoruz.
Küçük olduğu için bence görünmüyor.
Olabilir.
Çünkü böcekler böyle küçük küçük ya. Kulun gibi.
Olabilir.
Ya hep inekler kaka yapmış ya.
Öyle mi? İnek kakasına ne deniyor?
Evet. Ne deniyor?
Tezek.
Çünkü ezilmiş görünüyorlar, değil mi?
Evet.
Böyle ezik ezik oluyorlar.